Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte VS atacağız. Ben şimdi haritayı kuruyorum Yahya ile birlikte.
VS Tamam. İlk senin haritaya bakacağız. Sonra da benim haritaya.
Piper'ın var mı?
Var Piper.
Tamam, benim yok şimdi. Ben savaşçı seçeceğim şimdi.
Bende Ali var. O yüzden Ali'yi seçeceğim.
İstediğimiz savaşçıyı seçebiliriz.
Evet.
Şimdi seni çağırıyorum.
Tamam.
Tamam hadi. Ben size seçtim.
Hazırım. Ali tabii ki de. Favori Ali karakterim.
Voleybol savaşında oynayacağız.
Sonra da tek sonra benim
Tek aranada ödül avında oynayacağız. Sonra da Yahya'nın haritasına geçeceğiz.
Evet ama takım olarak oynayacağız o boss savaşını.
Hayır.
Ben o aksesuarım var.
Evet, bu da fırlatı dolu.
Colt gel lan.
Hayır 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 hayır. Yes. Yaptım.
Allah'tan tam yanındaydı. Ya vurma.
Vurmak var.
Oğlum demek öyle ha. Al lan al lan. <laughs> Seni engelledim. Let's go.
Şimdi ben başlattım. Oh yavaşladı değil mi?
Evet yavaşladı, ne yapalım? Vurma, vurma. Ben seni öldürürüm. Ya vurma, vurma.
Gel hadi öldür.
Öldürme. Lan hayır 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 hayır. Yeter yeter. Allah Allah. Ya abi bak yeter. Yeter. Yeter Allah seni.
Oh canım.
Allah seni. Bak ben alacağım bunu. Ben alacağım.
Oh.
Nasıl? Allah'tan yavaş. Hayır hayır hayır.
Oh, kazandım.
Benim haritaya.
Hayır. Bir maç daha yapacağız ödül avında.
Ödül avı değil, basket savaşı.
Ödül avında yapacağız.
Basket savaşı.
Savaşı yapalım.
Yerden pas değil. Yani bir yerden pas. Gir oyunda.
Düzgün bir karakter seç bence. Yenemeyeceğin için. Bence Eli'yi seçme bu sefer.
Ne? Tamam. Seçmem.
Hadi.
Hazır mı zaten be?
Colt mu?
Evet kal. Bak öldürme, bu turu ben kazanacağım. Bu turu ben.
Yok ya.
Olmaz mı oğlum? Ya yeter oğlum, yeter yeter. Bıktım sandım. Oh canıma değsin. Al lan şunu. Ya yeter yeter, oynamam artık bir de.
Kaybedince de ağlıyorsun.
Sus. Sus. Lan.
Gelir ki
Bak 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 bak. Ben. Yeter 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 lan.
Çok kolaysın.
Sen daha kolaysın.
Oo. Niye yenemiyorsun o zaman?
Yeter lan. Al lan şunu.
Hadi hadi hadi.
Ya yeter. 315 canı var çocuğun. Öldüremiyorum bir türlü de. Ya, yeter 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 yeter. Yeter, ben alacağım lan bu turu. Bu turu bari ben alayım. Yeter oğlum. Oynamam bir daha bu oyunu ha. Eğer bir kere daha kaybedersem oynamayacağım bir daha. Bu oyunu sileceğim resmen.
Hadi senin haritaya geçiyoruz.
Ama bak ikimizin takımı olacak.
Hayır, öyle bir şey yok.
Tamam.
Atacağız.
Yarın
İki
Tamam.
maçı da ben kazandım.
Ya.
Savaş topunda oynayalım bunda.
Ya hayır. Arkadaşlar savaş topu mu hesaplaşma mı?
Sen koltuğu almışsın, ben de koltuğu alayım.
Zaten yine ben kaybedeceğim. Arkadaşlar yani en çok ben kaybediyorum ya.
Ben kostüm ya.
Yine ben kaybedeceğim, yine ben kaybedeceğim. En çok kaybeden çocuk benim. Her şeyi kaybediyorum.
Kendini
Ya yeter oğlum yeter. Bir bırakmadın beni ya. Bir bırak. Allah aşkına bir bırak. Ya onu ben alacağım ya. Onu ben alacağım. Bana ne, bana ne, aldım aldım aldım.
öyle bir şey yok ki.
Duvara kırabiliyordum ha.
Bang bing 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 bing. Ben de seni kırabiliyorum. Allah Allah. Başka kimi kıracağım daha? Hayır hayır hayır. Ya bak kaybedersem bu oyunu sonsuza dek sileceğim. Silerim ha. Oh, tuttum lan. Tuttum son.
Nasıl tuttun lan onu?
Ben tutarım oğlum, tutarım. Oo, yeter, oynamam bir daha. Bir daha bu savaş topunu oynamayacağım.
Hop. Evet, Ronaldo geldi ve golünü attı.
Oynamıyorum lan.
Bu maçtan sonra da tekrar hesaplaşmada maç açacağız.
Hayır, öldürme öldürme bak. Lütfen. Lütfen.
Öldürmezsem o zaman gol atarım.
E ben atayım bir tane de gol.
Gol mü atayım yoksa şey mi yapayım? Bak. Sen bilirsin.
Gol atma.
Kendin öleceksin bu arada şimdi. Ölmeden yapamıyorum. Öldürmeden yapamıyorum ya. Öyle saklanırsan, öyle saklanırsan kazanacağını düşünme.
Ya bırak Allah rızası için. Bak tamam atacağım. Al.
Kendi kaleye yoktu.
Al. Al ye. Ye. Al ye. Al ye.
Biraz seninle uğraşacağım.
Uğraşma lan. Hadi hadi hadi. Hoş lan. Hoş.
Aa, ölüyorum.
Ben ölüyorum.
<laughs>
<laughs> Ben ölüyorum. Allah'ım. Ya bari bir tane golü ben atayım. Ben atayım. Al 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 öldür. Al öldür beni ye. Ye. Ye.
Ye beni ye. Hadi lan gel. Gel at golünü. Sonra tekrar oyna, tekrarlaş.
Neden 7 saniye? 7 saniye. 5, 4.
Gel. At at çabuk.
Atamıyorum.
Çabuk. Vakit bitti.
Al işte. Al.
Vakit bitti. Sen sayende.
Oynamıyorum ya. Oynamıyorum.
Ama kızı kaybet. Hadi.
Oynamıyorum.
İstediğin şeyi aç.
Oynamıyorum.
Hadi ya.
Ya tamam be. Ay çift hesaplaşma değil. Tek.
Tek hesaplaşma.
Burada bir Ali oynanır ha. Ali.
Botları çıkar.
Yok çıkartma.
Çıkar ya.
Kalsın. Ya kal.
Gençler, gençler nasılsınız?
Arkadaşlar ben şimdi bir hepsini devre dışı bırakayım bunların.
Evet, ben hazırım.
Direkt vs atalım, gel.
Hayır, atmayacağım.
Senin yanına gelirim ben de.
Gelme.
Geleceğim.
Gelme.
Geleceğim.
Gelme.
Zaten nasıl olsa can doldurmam var benim.
Ya lütfen lütfen. Ya lütfen ya.
Lan bu yükleri bana sal. Neyse, öldüreceğim direkt.
Aldım iki yük. Aldım iki yük, iki yük. Ya ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ya hayır, oynam. Kaç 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 kaç. Kaç. Allah'tan kaç.
Hayır.
Kaze özelliğim var lan. Kazeden ilham almış lan bu. Resmen kazeden ilham almış. Hop, hop. Kaçtım.
Gel.
Gelmiyorum. Gelmiyorum lan. Hayırdır birbirine de biz hayır. Gelmiyorum lan.
Ben gelirim. <clears throat>
Gelirsin gel lan. Geleceği varsa göreceği de var.
Hayır, oraya pusuyorsun, saymıyorum.
Pusarım pusarım, bana ne pusarım.
Tamam, sen bilirsin, sen kaşındın. Hadi gel bakayım.
Pusarım, bana ne pusarım. Arkadaşlar pusamaz mıyım? Pusarım. Bana ne yani, pusarım pusarım pusarım. İstediğim gibi de pusarım.
Pusacaksan pus o zaman.
Aksesuar da kullanmadım hiç. He. Neredesin lan? Çakal.
Gel hadi gel.
Gelmiyorum. Ultin var çünkü.
Taraf şeyime bakma.
Bakmadım lan zaten.
Baktım.
Bakmadım.
Baktım, nereden biliyorsun o zaman?
Vallahi bilmiyorum nerede olduğunu.
Bütün yükleri alacağım sana, bırakmayacağım.
Ben de sana bırakmayacağım.
Biliyorum. Benim 4 yüküm oldu. 5 yük yapacağım.
Allah kahretsin.
Sonra 6. Oo, burada bir sürü yük var. 7. 6. yük alıyorum.
Kahretsin.
7. yük aldım.
Allah kahretsin.
8. yük alacağım, burada da var.
Hayır hayır hayır.
9, 10. Ay!
Kahretsin, Allah kahretsin. Sıçtık biz. Sadece iki yüküm var.
10 milyar can oldu. Hadi gel bakalım.
Gelmiyorum.
Sonuçta öleceksin.
Kaçıyorum. Ne?
Sonuçta öleceksin.
Lütfen lütfen. <gasps>
Kaçamazsın ki.
Hayır, kaçarım.
Kaçabileceğini mi düşünüyorsun sen?
Ben. Allah rızası için yapma. Yapma. Yapma yapma yapma. Yapma yapma.
Al. Al.
Sayılmaz sayılmaz.
Bak dislike atarım sana böyle.
Edgar'ı seçtim.
Hadi gel lan bir tane daha.
Lan. Bana bilet verdi.
Bana da. Bunu kasalım mı?
Bence de. Ama birlikte. Ay, yeni sezon gelmiş.
Evet.
Mortis.
Kostüm.
Mortis. Arkadaşlar, her şey için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.